Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, Ramazan Usta'nın Lezzet Sofrası kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler ustanız tas kebabı yapıyor. Şöyle bir kasaptan dana tranç bölümünden güzel bir et aldım. Ve gördüğünüz gibi şöyle kuşbaşı şeklinde doğramaya başladım. Arkadaşlar dediğim gibi dananın neresi tranç bölümünden yapıyorsunuz. Bir de etimizi keserken etimiz oda sıcaklığında olsun. Eğer dolapta beklettiyseniz muhakkak çıkartın. Soğuk bir etten yemeği yapmaya çalışmayın. Çünkü etiniz bu kez sert olur, pişmez. Değerli dostlar, tas kebabının püf noktalarını vereceğim. Detaylarını, malzeme listelerini açıklama bölümünde de bulacaksınız. Tüm püf noktalar Ramazan Usta ile bu videoda olacak. Evet, buyurun videomuza başlayalım. Şimdi etimizi pişirme aşamasına geldik. Arkadaşlar bakın şöyle bir döküm tencere ya da döküm tavada yaparsanız etiniz daha lezzetli olur. Arkadaşlar şöyle birkaç yemek kaşığı sıvı yağımı koydum. Sıvı yağım da ısınsın ve etimi şöyle arkadaşlar atıyorum. Bir yandan mühürlensin. Bir yandan da güzel bir etimizi burada pişireceğiz. Arkadaşlar böyle geniş bir tava olsun. Etlerimiz üst üste gelmesin. Gördüğünüz gibi en kalın tabanlı bir tencere, bir tava kullandım. Bunun için en ideali döküm tavadır. Bunu söyleyeyim. Bu şekilde etlerimizi attık. Arkadaşlar öncelikle ocağın ateşi yüksek derecede. Bakın hemen mühürlendi. Şöyle bir çeviriyorum. Görüyor musunuz? Mühürlensin. Daha sonra sulanmaya başlayacak. Sulanınca da kendi suyunda pişireceğiz. Bakın hemen de pişiyor arkadaşlar. İşte bu döküm tavanın özelliği bu. Döküm tencere ve döküm tava kullanırsanız muhteşem bir sonuç alırsınız. Bu tip yemeklerde ete tuzu en son koyulur. Bunu söyleyeyim. Tuzu şimdi koyarsanız eti sertleştirirsiniz, sonra pişmez. Sulanmayı gördünüz mü? Şöyle ortasını açıyorum.
Şurada çıkacak bazen etin kefleri olacak. Onları ben temizleyeceğim, atacağım. Etin lezzetini bozmasın arkadaşlar. Etimiz sulanmaya başladı arkadaşlar. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağın ateşini de kısık ayara aldım. Kendi suyunda güzelce pişsin. Suyu çekene kadar. Evet arkadaşlar, etimizin ön pişirme işlemini yaptık. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı tereyağı koyalım. Tereyağla beraber bakın burada bir tane büyük baş soğan. Soğanın küçük kesilmesi önemli. Çünkü yemeğin içinde büyük büyük görünmesin arkadaşlar ve lezzetini istiyoruz. Bakın burada üç tane de defne yaprağım var. Defne yaprağını içine koyacağım lezzet versin diye. Şimdi arkadaşlar et, tereyağı, soğan ve defne yaprağını burada güzelce pişirip kavurma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bir yandan da karıştırın. Ocağımız en kısık ayarlı olsun. Tas kebabımızın o güzel sosunu hazırlayalım. Sosunu da başka bir tavada hazırlıyoruz arkadaşlar. Değerli dostlar, tas kebabı soslu bir yemek. Sosu da önemli. Sosunu da ayrı bir tencerede hazırlıyoruz. Bakın bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Tereyağımızı eritirken arkadaşlar bir yemek kaşığı un şöyle koyalım. Bunu kısık ateşte güzelce bunun kokusu çıkana kadar iki üç dakika kadar güzelce bunu kavuralım arkadaşlar. Unumuz kavruldu. Bir yemek kaşığı da salçayı buraya koyuyoruz. Salça, un ve tereyağı üçlüyü güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu salça ve un sos için önemli. Un da koyuyoruz ki sosumuz daha kıvamlı olsun. Bakın arkadaşlar bu arada salça ve un böyle bir bütün haline geliyor. Biz bu arada ne yapalım? Çok az su ekleyeceğiz. Kavurma işlemlerine devam ediyoruz. Su eklemesini yapacağız. Arkadaşlar suyumuz sıcak olacak, onu söyleyeyim önce. Çünkü kaynatmak için fazla uğraşmayalım. Sıcak su kullanıyoruz. bir litre ya da şöyle beş bardak su bardağı. Şöyle iki, Evet arkadaşlar, bu beşinci bardağımıza koyalım. Arkadaşlar burada çırpma telinden de yardım alabiliriz. Hem çırpalım hem karıştıralım. Sosumuz daha lezzetli olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda sosumuz da kaynadı. Sosumuzu yemeğimize dökelim. Hazırladığımız sos etimizle buluşuyor. Değerli dostlar. Şimdi bu şekilde arkadaşlar kısık ayarda etimizin daha güzel pişmesi için sosumuzla beraber, bakın defne yapraklarını çıkarmadım, o lezzeti, o aromayı hala almak istiyorum. Bu şekilde yaklaşık bir kırk beş elli dakika pişireceğiz. Tenceremizin kapağı arkadaşlar gördüğünüz gibi kapalı olsun. Ee, kısık ateşte, çok yüksek olmasın. Kısık ateşte güzelce pişirelim. Tas kebabımızın eti sosuyla beraber lokum gibi pişerken biz bu arada hiç zaman kaybetmeyelim. Patatesimizi hazırlayalım. Arkadaşlar bakın ben patateslerimi şöyle küp küp kestim. Güzel suda beklettim. Suyunu süzdürdüm. Sizler için hızlandırdım. Kesmesini göstermiyoruz. Bakın hepiniz biliyorsunuz zaten. Değerli dostlar buraya yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Ondan sonra şöyle karabiberimizi atıyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Sizler baharat ve tuz oranını azaltabilirsiniz, artırabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar yeter. Arkadaşlar patatesimiz, ben üç tane kullandım. Siz azaltabilirsiniz, artırabilirsiniz. Bakın şöyle güzelce bir karıştırın. Karabiber, tuzumuz, sıvı yağımız güzelce şöyle bir karışsın. Evet arkadaşlar bakın şöyle bir fırın tepsisi aldım. Üzerine yağlı kağıdımı koydum. Patateslerimi böyle buraya arkadaşlar diziyorum. Değerli dostlar dediğim gibi sizler patatesinizi ocakta da kızartabilirsiniz ama çok yağlı oluyor. Ben e, tas kebabımın yanında ikram ettiğim patatesi fırında yapmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar şimdi bunu önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına atıyoruz. Kontrol bir şekilde ortalama otuz dakika kadar güzelce pişiriyoruz. Şimdi tas kebabıma koyacağım sebzelerim var. Bakın bir tane kapya biber, iki tane yeşil biber. Bunları kestim, şöyle hazırladım. Şimdi bunun yanına iki tane domates kesiyorum. Bakın domatesin kabukları kesilmiş. Bunu da şöyle küçük küçük Domatesimizi kesiyoruz. Kabuklarını kestim. Domatesi de şöyle kestim. E, kapya biber, yeşil biber, domatesi aynı tabağa alabilirsiniz ve hepsini aynı anda tas kebabımızla şu anda buluşturuyoruz. E, dakika vereyim. E, etimiz sosumuzda yirmi dakika kadar piştikten sonra sebzelerinizi atarsınız. Bir otuz dakika, toplamda elli dakika pişecek demiştik. otuz dakikada bu şekilde pişsin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın tüm sebzelerimiz de tenceremize girdi. Kapağını kapalı tutup bu şekilde otuz dakika kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda baharatlarımızı atalım. Bakın şöyle bir kontrol edelim. Yemeğimiz o lokum gibi pişmiş. Şimdi buradan arkadaşlar şu defne yapraklarını alıyoruz. Hepsini alacağım. Önce bunu söyleyeyim. Bunlar işimiz bitti. Arkadaşlar bakın şimdi tuzumuzu atıyoruz. Bir çay kaşığı kadar tuz. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Arttırabilip azaltabilirsiniz. Tencere yemeklerinde et pişiriyorsanız tuzu en son atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Karabiber atıyoruz. Yine bir çay kaşığı kadar karabiber attık. Arkadaşlar kekik ilave ediyoruz. Elimize şöyle kekiğimizi atalım. Şöyle bir karıştırıyoruz. İsteğe bağlı pul biber. Ben ufak çocuğum yiyeceği için ben bugün az atacağım. Sizler pul biberi fazla atabilirsiniz. Ya da hiç atmayabilirsiniz. Ben şöyle az bir pul biber atıyorum. Arkadaşlar bu şekilde bir on dakika kadar daha pişireceğim. Ondan sonra yemeğim hazır arkadaşlar. Muhteşem kokular geliyor buradan. Arkadaşlar bakın patatesim fırında çok güzel pişti, kızardı. Şimdi birazdan sunum yapıyoruz. Çünkü artık yemeğimiz de pişti. Ben bir tabak yemek alayım, bir sunum göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle ocağımızın altını kapatalım artık. Yemeğimiz hazır. Şöyle göstereyim de. Arkadaşlar şu anda yemeğimiz hazır. Bakın şöyle bir gösteriyorum. Bakın koyuluğu böyle olacak. Görüyor musunuz? Sosumuz gayet koyu olacak. Etlerimiz şöyle görünecek. Yeşil biberimiz, domatesimiz, kapya biberimiz, soğanımız, her şey içinde baharatlarımızla beraber. Şimdi bir sunum yapalım. Şöyle bir tabağımıza Şöyle görüyor musunuz? Muhteşem bir, evet. Arkadaşlar patatesini de şöyle yanına koyuyoruz. İsterseniz patatesini yemeğin içine koyup oradan da servis yapabilirsiniz ama şöyle yanında da yakışıyor. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Patatesimiz, etlerimiz, hafiften de suyundan da koydum. Soslu bir yemek. Bu şekilde sizler için bir de tadına bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bir tadına bakalım. Arkadaşlar tek kelimeyle muhteşem olmuş. Ben tadını çok beğendim. Değerli dostlar, sizler de Şef Ramazan Usta'nın yaptığı gibi yaparsanız muhteşem bir tas kebabı yersiniz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Arkadaşlar gelecek haftaki daha değişik, daha lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle Şef Ramazan Usta'dan hepinize, ailenize ve sevdiklerinize selamlarımı gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, esen kalın. Görüşürüz.